Merhaba arkadaşlar. Özel güvenlikle ilgili son güncel gelişmelerden size kısaca bilgi vermek adına bu videoyu çekiyorum. E, malum pandemi nedeniyle etkilenmeyen hiçbir sektör olmadı. Özellikle eğitim etkilendi bundan. Dolayısıyla e, özel güvenlik eğitimleri ve özel güvenlik sınavları da e, bu pandemiden nasibini almış oldu. En son on üç Aralık'ta olacak olan sınavımız biliyorsunuz Denetleme Başkanlığı Özel Güvenlik Şube tarafından ertelendi. Henüz bugün itibariyle yeni bir tarih bildirilmiş değil. Ancak e, bu süreçte en azından sınava giremeyen özel güvenlik personeli arkadaşlarımızın mağdur olmaması adına e, yeni bir bildiri yayınladı Denetleme Başkanlığımız. E, bu bildiriyi sizlere duyuracağım arkadaşlar. Eğer sınavdan önce, yani on birinci ayda, onuncu ayda e, geçerlilik süreniz kartınızın dolmuşsa ve siz sınav için, Aralık'ta yapılacak ertelenen sınav için sınav harcınızı yatırarak e, sınava kaydınızı yaptırmışsanız sanki sınav olmuş, siz sınava girmişsiniz gibi süreniz uzatılmış oluyor. E, mevcut kartınızla çalışmanıza hiç aksamadan bir sonraki sınava kadar arkadaşlar devam edebiliyorsunuz. Yalnız bir sonraki sınav açıklandığında bu sınava e, kesinlikle girmeniz gerekiyor. O sınavdan itibaren çünkü sorumluluklar size geçiyor. Ee, bunun aksine eğer sınava kaydınızı yaptırmamışsanız, eğitiminizi almış dahi olsanız, sınav kaydını, sınav harcını yatıraraktan yaptırmamışsanız e, geçerlilik süreniz e, kartınızın bittiği günde bitmiş oluyor arkadaşlar. Özellikle bu iki ayrıma dikkat edelim. Sınav kaydını yaptıranların süresi uzatılacağı açıklandı. E, on üçünden sonra, yani on üç Aralık'taki yapılacak sınavdan sonraki eğitimler ve sınavla ilgili de belirsizlik sürdüğü için yine Denetleme Başkanlığımızın bildirdiği bildirgeye göre e, süreleri on üç Aralık'tan sonra, yani on dört Aralık, on beş Aralık ya da Ocak ayında e, bir sonraki sınava kadar kısacası e, onların da süreleri uzatıldığı, iş yerlerinde çalışabilecekleri, mağdur edilmeyeceği açıklandı. E, İnşallah kısa sürede bu pandemi sürecinden hep beraber kurtulur, e, sınavlarımız olur, kartlarımızı yeniler, eğitimlerimize devam ederiz. Sağlıklı günlerde buluşmak üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.